Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda Visual Studio Code'da C Sharp'ı nasıl çalıştıracağımızdan bahsedeceğiz ve bunu yaparken de Linux işletim sistemini kullanacağım. Şimdi öncelikle biz işlemlerimizi yapmak için burada Visual Studio Code'u açıyoruz ve burada isterseniz direkt C Sharp diyerek burada ben komut satırını açabilirim. Bana açtığı bu sayfada bana Working with C Sharp e, Visual Studio Code ile alakalı burada bana bilgi e, bilgi kümülatifi sunuyor ve ben bunun içerisinde burada .NET Core Development'ın gerekli olduğunu okuyorum ve bunun için buraya tıklıyorum. Şimdi burada Using .NET Core Visual Studio Code ile alakalı bir dokümantasyon var ve biz de burada gerekli olan bir kütüphaneden bahsediyor. Bu kütüphaneye tıklıyorum ve bu kütüphaneyi siz Linux, Windows için Windows'ta Windows, ben Linux kullandığım için Linux'te indireceğim. Install nokta net diyorum burada. Evet, install net Linux. Aşağı doğru iniyorum. Bana bir manuel yükleme şekli sunuyor. Aynı şekilde aşağılara indiğimde Ubuntu'da sürümlerinden bahsediyor. Install net on Ubuntu diyorum. Ben Ubuntu'da yükleyeceğim. Bunun için S D K Runtime sizde varsa diyor bunu kullanabilirsiniz ama bende yok. O yüzden şurada okumam gereken bir bölüm var. Ve bu bölümde how to install already installed, ee, bunu checklemeyeceğim çünkü bende olmadığını zaten biliyorum. O zaman biz burada Ubuntu'nun bu sürümüne, uzun sürümlü olması için buna ya da kısa sürümlü olması için buna tıklayacağım burada. Ee, ben uzun sürümlü olsun diye yirmi nokta sıfır dört'ü install yapacağım. Burada bana diyor ki yirmi dört nokta sıfır dörtte hmm, open the terminal and follow the commands. Terminali açın diyor ve şu komutu bir yazın diyor. Hemen uygulayalım. Şunu kopyalayalım ve burada bunları yapıştıralım buraya. C T L şifre miydi? Evet, buydu. Bu şekilde buraya bağlandık. Şimdi password soruyor bana yayın olmadığım için. Benim password'um neydi ya? Evet, sonunda e, şifremi hatırlayabildim ve yazabildim. Yazdıktan sonra bu yüklemeyi yaptı. Şimdi iki adımımıza geçelim. Install the e, S D K. S D K biliyorsunuz kütüphanemiz, yani Software Development Kit. Şimdi bunu kopyalıyorum ve bunu da burada aynı şekilde yapıştırıyorum. Evet, bunu da Enter'a bastıktan sonra beni benim için gerekli yüklemeleri yapacaktır. Evet, şimdi bu burada yapa dursun. Biz burada important if you uh, message similar enable the locate doc sections. Bu bize bu A P T sonunda linki var. Burada bir error mesajı aldığınızda e, buna gitmemizi istiyor. E, ben yanlış çevirmek adına bir translate'ten baktım ama bize şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Yüklemesi tamamlanıyor. Şimdi ben burada e, biraz sonra runtime yapacağım. Runtime yaparken de burada terminalden follow command'ı, bunlar ayrıntısını yeniden İlerleteceğim. Zaten burada tek farklı şey, burada gördüğünüz gibi burada nokta NET S D K iken burada runtime diyoruz. Burada da yine aynı şekilde bir hata aldığımız zaman gene burayı kabul etmemizi söylüyor. Yanlış çeviri olmasın diye yine bakıyorum. Bu sefer de A S P nokta NET Core Runtime hatası bulunamıyor diye benzer bir şekilde e, alırsanız o yüzden şunu yapmanız gerekir der burada da. Şimdi biz bunun için burada en sonda e, you can install the .NET Core which e, senin support diyorsa onu buradan indirebilirsin diyor. Burada beş e, sana direkt neyini veriyor? E, linkini veriyor. Bunu da yapacağız tabii ki. Bizim yüzde doksan ikide şu an. Bunun bir Windows kurulumu gayet basit. Onun videosunu da çekebilirim. Lakin yani onu anlamayan insanlara şuradan gösterebilirim. Burada Windows'unu indiriyorsunuz arkadaşlar. Direkt e, download altmış dört ben indirdim. Onu indirdikten sonra burada sürümleri var tabii ki ama biz bunu indiriyoruz. Current'ten. E, current var. Bir L T S var. Bu long'dan geliyor. L işte daha uzun versiyonlar için bir şekilde. Hani bunu indirdiğiniz zaman, direkt yüklediğiniz zaman bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Ama Linux'te biraz sizi bekletiyor bu şekilde kurulum. Ha, command running. Ha, tamam. Şu an işlem bitti. Ben bir hata almış mıyım? Bakıyorum şöyle. Conflict element welcome to dot net. Tamam. Bende bir hata yok. O yüzden ben runtime'a geçiyorum. Gene control shift V yapıyorum burada. Bunların da yüklemesi için bir komutumu yazıyorum. Aynı şekilde burayı da bekleyeceğiz. Evet. En sonda burada yüklendi sanırım. Şöyle bir bakalım. Hepsi down, down, down. Güzel. Bu arada da bunlar da down. Three, down. Evet. Not upgrade. Tamam. Burada da bir sıkıntı gözükmüyor. O halde biz burada en son beş diyerek bu komutlarımızı da yazalım ve artık buradaki işimizi bitirelim şu şekilde. Bakalım. List down diyor ve burada already zaten var diyor. Manuelde yüklenmiş diyor. Bana burada yani biz bu şekilde sorgulamış olduk. Runtime beş zaten olduğunu ve yeni versiyon olduğunu ve manuel install olduğunu söylemiş. Şimdi ben burada artık bununla alakalı işlemleri bitirdim. Artık create e, C Sharp'tan Hello World app'ini oluşturabilirim. O yüzden ilk öncelikle gidip benim e, bir Visual Studio Code açmam lazım. Şimdi Visual Studio Code'da ben File diyorum, Open Folder. Buradan kendime bir tane Documents'te klasör oluşturacağım. Bu klasörü manuel oluşturacağım şimdilik. Burada bu şekilde oluşturacağım. Ve içerisine C Sharp yazmak istiyorum. Bu şekilde. C Sharp'ın içerisinde de Project bir yapalım. Project bir olsun. Ya da Project Hello World olsun yani. Fark etmez. Ben Project bir yaptım. Şimdi bu projeyi benim seçmem lazım. Burada OK diyorum ve bana bu düzeni açıyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Open the terminal and create app. Burayı takip edin diyor. Burayı takip edeceğiz. dot net new console, C T R L shift. Ee, öncelikle burada tabii ki şunu unuttum. Burada Visual Studio Code için kütüphanemizi indirmemiz gerekiyor. Burada sana diyor ki istersen C T R L P yaparak buraya yazarsın diyor. Ben sana bunu çıkartırım diyor. Ee, burada bana çık C T R L ne dedi burada? C T R L P Quick Open C T R L P yap diyor. C T R L P. Şimdi burada yazıyorum. Tabii ki burada bu çıkmadı. Her neyse, biz burada C Sharp'ı burada arayabilirim. Yani onda bir sıkıntı yok. Zaten ben de ilk defa kuruyorum bu bilgisayara. Evet, bu ne? C Sharp. Burada C Sharp arıyorum ve Windows'un olduğu şu. Evet, bunu yüklememiz gerekiyor. Installing diyorum. Burada e, .NET Core'un olması gerektiğinden yine bahsediyor ve bunu zaten biz yaptık. E, .NET Core yükledikten sonra Linux'ten e, hangisini supportluyorsa onu kullanmamızı söylüyor vesaire. Şimdi bunu hallettik gördüğümüz gibi. Şimdi e, ne yapıyorum? Ben projeme giriyorum. Bununla alakalı bir başka istediği bir şey var mı? Documentation okuyabilirsiniz burada tabii ki. C Sharp'ın Working with C Sharp olarak buradaki dokümantasyonu siz okuyabilirsiniz. Dediğim gibi Visual Studio Code'da bunların hepsinin açıklaması mevcut. Ben Project birin içerisindeyim. Burada terminalımı çalıştırmam gerekiyor. Terminalımı çalıştırmak için de New Terminal diyorum burada. Document C Sharp Project bir. Evet. Burada dot net dot net diyorum. Şunu çekmem lazım. Evet. dot net new bu şekilde yapımızı oluşturalım. Şimdi bunun içerisine yeniden ikinci komutumuz. Bu komutları şuradan alıyorum arkadaşlar. dot net new. Şimdi dot net new console dememiz gerekiyor tabii ki. dot net new console yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bu arada benim için projelerimi oluşturdu gördüğünüz gibi. Yani burada gerekli e, C Sharp Hello World uygulaması geldi. Şimdi bunu terminalde görmem gerekiyor tabii ki. Output'u da burada. Peki bunu çalıştırmak için de ne yapıyorum? dot net run the app by entering the following commands. Bu şekilde diyor sana dot net run diyerek de bu dizini çalıştırabilirsin diyor. dot net dot net run diyorum ve Enter'a basıyorum. Evet, biraz çalışmasını bekliyoruz. Ve Hello World yazısı geldi. Bu şekilde Linux'e C Sharp için gerekli ortamı hazırlamış oldum ve C Sharp için ortamı kurup C Sharp'ı Linux işletim sisteminde yazabiliyorum artık Visual Studio Code'da. Böyle sorularınız varsa siz de bu şekilde çözüm olarak bulabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şuraya en son Check-Up Codes diye yazdıralım. Check-up Codes'u da yazalım. C T L S yapalım ve burada hemen bunu da çalıştıralım. Bir kez de böyle çalıştığına şahit olalım. Evet, sıkıntı yok. Biraz küçük olduğu için gözükmeyebilir ama sıkıntı yok. Ee, bu şekilde biz Linux'te C Sharp'ı kurmuş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, bay bay.